Call of Duty adlı oyun serisini herkes sever. Tamam, herkes sevmez ama seven kitle azımsanamayacak kadar fazla. Ama bu oyun artık bana doğru gelmiyor. Peki ne demek istiyorum ve ne anlatmaya çalışıyorum? Sadete gelirsek Call of Duty bir hata yaptı ve bu seriyi bozdu. Ama nasıl? Bunun için biraz geriye gitmeliyiz. Şimdi hadi videoya geçelim. Bir son dakika haberi var abi. Microsoft Activision'ı satın aldı. Yani bütün Call of Duty oyunları, Overwatch, Diablo falan hepsi Game Pass'e geliyor yani. Yani aylık düşük bir ücret ödeyerek bütün oyunları oynayabilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. Medal of Honor diye bir oyun var. Birçoğunuz bu oyunu bilmiyordur çünkü eski bir oyun. Bu oyun zamanında çok başarılı oldu. Oyun geliştirenler ise EA çatısı altında olan bağımsız 2015 Games'ti. Bu oyun tutmasına rağmen EA Games bu ekip ile yollarını ayırdı ve bu ekip de Activision'a katıldı. Bu çatı altında Infinity Ward kuruldu ve bu ekibin ilk oyunu da herkesin bildiği Call of Duty'ydi. Bu oyun Medal of Honor'ın kat kat iyisiydi. Tam bir 2. Dünya Savaşı'ydı. Size bunu hissettiriyordu ve bu oyun şu anki çoğu FPS oyunun temel mekaniklerini oturtan oyun oldu. Bu oyunun tutması sonucunda hemen ikinci oyunun yapılmasına başlandı. Ve bak bak, Infinity Ward bu oyunu öncekinden farklı yapmak için bir sürü farklı yenilik getirmişti. Ve bu yenilikler onu dünyanın en iyi 2. Dünya Savaşı oyunlarından biri yaptı. Bazılarımız örnek alsa iyi olur. Bundan sonra çıkan 3. oyun ise Treyarch'a emanet edildi ki daha hızlı bir şekilde daha fazla oyun yapabilsinler. Bu oyun kötü müydü? Hayır, gayet iyiydi. Ama ilk iki oyuna göre biraz sönük kalmıştı. Sanırım bunun nedeni oyunun sadece konsollarda olmasıydı ve sonrasında Call of Duty 4 Modern Warfare. Artık oyun 2. Dünya Savaşı'ndan çıkıp modern savaşa dönmüştü. Ve bu seri cidden oturaklı ve iyi hikayeye sahip olan bir oyundu. Sonrasında World at War ve tekrardan Modern Warfare 2. Sizce bu oyun neden en iyi Call of Duty oyunu? Çünkü bunu oynayan insanların hepsinde akılda kalıcı anılar bıraktı da o yüzden. Bir oyunun yapması gereken de budur bence, akılda kalıcı olmak. Ve Call of Duty artık bunu başaramıyor. Size Modern Warfare 2'de aklınızda kalan bölümleri sorsam şunları söylersiniz.
Remember, no Russian.
Have the DSM. We got it, sir. Good. That's one less loose end. No!
Area sanitized.
Ve daha birçoğu. Ama Call of Duty Ghost veya Infinity Ward'daki oyunlarda aklınızda kalan bölümleri sorsam birçoğunuz cevap veremez. Call of Duty Black Ops. Bu da markanın en iyi oyunlarından biri. Çünkü yine akılda kalıcı karakterler ve görevleri var. Demek ki neymiş? Akılda kalıcılık önemliymiş.
Akılda kalıcılık önemliymiş.
Modern Warfare 3. Bakın bu oyun kötü değil ama iyi de değil. Çünkü hikayesi bayağı ve sonu hiç haz vermiyor. O kadar çok konu dışı savaşta yer alıyoruz ki bir zamandan sonra ben hangi savaştım veya bunu neden yapıyorduk ki diyoruz. Ve işte bu noktada marka kendini bozmaya başlamıştı. Çünkü Infinity Ward ekibi de bozulmuştu. Bu olay aslında Modern Warfare 2'de gerçekleşmişti. Infinity Ward'un başındaki isim olan Jason West ve Will Zampella Activision'dan kovuldu. Modern Warfare 3 geliştirilirken Infinity Ward, Sledgehammer Games'den yardım istedi ve hep beraber geliştiler. Ama bunun sonucu mudur bilinmez. Oyun Modern Warfare serisi arasında en başarısız oyun oldu. Bu satış rakamları anlamında değil, sevilme anlamındaydı. Black Ops 2. Güzel oyun, farklı sonları var. Ama seriye kattığı tek şey bu. Call of Duty Ghost.
2013, Call of Duty Ghost.
Evet, bu oyun. Bu oyun var ya, aslında yok. Böyle bir reklamlama da yok. Adamlar yapay zekayı geliştirdik diye bize balıkları örnek gösterdiler. Oyun bug doluydu. Hikaye desen söz etmek bile istemiyorum. Hatta bu oyunu hemen geçmek istiyorum.
2014, Call of Duty Advanced Warfare.
Call of Duty Advanced Warfare. Bu oyun sadece Sledgehammer Games tarafından yapılıyor. Ama bu oyunda ne eksik biliyor musunuz? Atmosfer. Çünkü gelecek temalı ve insanlara bu ortamı işlemek çok zordur. Tabi bunu başaran yapımlar da var ama... Black Ops 3. Bu oyun serinin devamı olmasının tek nedeni isim tuttuğu için. Çünkü önceki Black Ops oyunları modern hayatta geçerken bu oyun Crysis olmuş. Ve oyun deneme gibi biraz şundan biraz ondan. Kötü oyun. Call of Duty Infinite Warfare. Bu oyun uzayda geçiyor. Hikayesi var mı? Bilmiyorum. Karakteri var mı? Onu da bilmiyorum. Kalıcı olan bir şey var mı? Uzay gemisi. Yani savaşması eğlenceli. Call of Duty World War II. Evet, uzun bir aradan sonra ilk defa güzel bir oyun. Atmosfer mükemmel. Tam bir 2. Dünya Savaşı oyunu. Ve cidden atmosfer harika. Black Ops 4. Black Ops 3'ün yerine başlığa 4 yazmışlar. Bir de hikaye modunu kaldırmışlar. Yani Call of Duty Modern Warfare.
Yani garip bir oyun. Yeni bir oyun. Call of Duty Black Ops Cold War. Evet, şaşıracaksınız. Bu oyun da iyi. Hayır, oyunu oynamadım. O fiyata bir oyunu oynamam da. Ama incelemelere bakınca oyunun iyi olduğunu anlıyoruz. Çok fazla yorum yapamayacağım. Call of Duty Battlefield, yani Vanguard. Bu oyunda farklı insanların hikayelerini oynuyoruz. En sonra da tüm ekibi birleştiriyoruz. Ve yine 2. Dünya Savaşı. Abi, bir şey fark ettiniz mi? Bu 2. Dünya Savaşı oyunlarında ekstra bir hikaye yapmanıza gerek kalmıyor. Yani gene var ama diğerleriyle kıyaslanamaz. Peki bu ne demek? Kalıcı kısımlar yok ve düzgün bir kötü adam da yok. Call of Duty hiçbir zaman eskisi gibi olmayacak. Çünkü orijinal ve akılda kalıcı bir kötü adam yapamıyorlar. Epik sahnelerle bizi etkileyemiyorlar. Ama atmosferi iyi yapıyorlar, bak ona bir şey diyemem. Bu maceramızın sonunda Call of Duty'nin nerede hata yaptığını anladık. Bunları maddelere ayırmak gerekirse 1. Artık akılda kalıcı ve etkileyici sahneler yapamıyorlar. 2. Hep aynı şeyi tekrarlıyorlar. Ama kim ne derse desin Call of Duty asla ölmeyecek olan serilerden. Yani yapacak bir şey yok. Sonraki videoya kadar kendinize iyi bakın ve görüşürüz.